Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Berke Tilki. Bugün sizlerle birlikte Adobe After Effects'te bir videoyu siyah beyaz yapacağız. Hemen uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Adobe After Effects'e giriş yapmış bulunmaktayız. Hemen indirilenlerden benim indirdiğim bir videoyu bir kompozisyon haline çevirip izliyoruz videomuzu ve nasıl bir şey yapacağımızı şimdi daha iyi anlamış olacaksınız. Tek renk dışında her şeyi siyah beyaz yapacağız. Hemen buraya sağ tıklayıp X bölümünden hemen buraya sağ tıklayıp buradan F X bölümünden Color Correction'dan Live Color diyoruz. Şimdi biz burada kırmızı seçmiş ama biz buradan seçip çiçeğin rengini diyoruz ve buradan çiçeğin rengini seçtikten sonra buradan Amount Collection'dan bunu sona çekiyoruz. Yani siz daha düşüğe de çekebilirsiniz ama ben şu anlık en sona çekiyorum ama burada bozulma tabi meydana gelmiş oluyor. Onu da e, Edge Software'den hemen ayarlayalım ama çok açtık. Bunu yedi yapsak acaba nasıl olur? Olmaz. üç yapsak, üç yapsak daha ideal oluyor ama ben dördü deneyeyim bir de. dört açık oldu. Mesela böyle iyi oldu. Videom bu kadar da, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.